Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine Ares'teyiz. Çarımızın adından da anlaşılacağı üzere premiumsuz ne olur? Bölüm 8'deyiz. Her videoda söylüyorum özellikle arkadaşlar. Yine bir kez daha söyleyelim. Oyuna aşırı derecede girip de oynayamayanlar, vakti olmayanlar için böyle bir seri çekiyorum. Yani günlük 1 saat, 2 saat ne kadar vakti varsa ve premium'a da para harcamak istemiyorum. Premiumsuz ne yapabilirim diye merak edenler adına videolarımızı çekiyoruz. Şimdi şöyle bir repairlerimizi yapalım. 1.2K paramız var. Şu fazlalıkları hostese bir atayım. En sonki bundan önceki bölümde artık 62 %33 olduk. Bu arada bugün UTC var ama ben hem levelden dolayı hem premium'dan vesaireden dolayı zaten 70'ten aşağı bir etkinliğe katılma gibi bir şeyim yok hani. İlerleyen bölümlerde özellikle vakit yine denk geldiğinde, vakit bulunduğunda girilebilecek etkinlikler üzerinde de duracağız. Hani en azından ufaktan da olsa pot parası gibi çıkartabiliriz diye düşüneceğimiz şeyleri yapmaya çalışacağız. Şimdi şu şeyi şuraya atalım. Şunları normalde yakmalık olarak, yani yakmalık dediğimiz kıracağız. Tamam, şöyle tamamız. Şimdi şuradan gidelim bir de pot desteği alalım. Potumuz bitti <laughs> malum. Çok pot yiyorum. Hani para olarak bir şeyler yapmamız lazım. Bu bölümden sonra bir MS yapabiliriz. Şu an üstümüzde, yani üstümüzde derken achievement'te bir herhalde 8 tane 9 tane Monster Stone var alabileceğimiz. Şuradan şundan alalım yine biz. Züğürt potundan alalım. 20 tane de şundan. Ağırlık yetti, güzel. Şimdi arkadaşlar buradan Linate'e geçelim. Linate'de görevlerimizi sıradan Bellua. Linate arıyorum orada, iyi mi? <laughs> Bellua'dan geçeceğimizi unuttuk abi. Şimdi arkadaşlar buradaki görevler artık biraz daha yine hem item için. Bu arada çitini yaktıydım bir önceki videoda. Sanırım şununla veya biriyle aynıydı. Ondan dolayı yaktım herhalde onu. Buradan onun da soran arkadaşım vardı. Tam da emin değilim. Sonra bir daha izlemedim de ama hangisini yaktığımı. Büyük ihtimal üstünde olanı yaktım.
Abi Uruk Blade'ler iyi güzel de çok vuruyor ya. Derviş. Şimdi arkadaşlar şunları 40 derviş diyor mesela Shell için. Onu bırakacağım. Yine Apos, Troll, Golem. Şunları bırakacağım. Bunları niye bırakacağız derseniz artı 3 Shell veriyor bunlar. Şu 4 görev. Golem, Troll, Apos, Derviş. Artı 3 Shell bizim burada bir işimize yaramıyor. Zaten şöyle de bir durum var. Levelimizi 65'ten sonra falan veya işte Estant'a geçtikten sonra günlük görev var. Mithril set alabileceğimiz. O görevi hani fırsat buldukça yine yapıp o görevden üstümüze Mithril set alacağız. O yüzden Shell 3'ün bize bir faydası yok. Ha, yapılmayacak bir görev mi? Yaparız. Ama ne zaman? Belli bir ilerleme kaydettikten sonra en azından bir level 65 üstüne geldiğimizde veya 70'e geldiğimizde daha rahat keseceğimiz seviyeye geldiğimizde o zaman ona bakarız. Şu an için zaten potumuz yok. Doğru düzgün paramız, itemimiz yok. Hani onlarla zaman harcayıp da çarı yatırmanın bir mantığı yok. Şimdi ben şuradan bunları keseyim. Görevleri bitirelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, Manticore'u da kestik. Son görevimiz buydu. Şimdi gidelim. Bir verelim. Level 62'den 63 olacağız. 64'e ne kadar gideceğiz onu bilmiyorum. En azından şu an için çitin setimiz olacak. Şunu da aldık. Güzel beşer tane de SC aldık. Onlar da bize birer M kadar bir para getirecek. Bu arada level atlayacağız dedim ama herhalde ucu ucuna anca atlayacağız. Brook Blade'inkiyle atladık. %7.7. Arkadaşlar şu an için levelimiz 63 olduk ve yüzde gördüğünüz üzere 7.7, yani %10 diyebiliriz yuvarlak hesap. Şuradan şimdi şu çöpleri bir atayım. Şunu attık, şunu attık, şunu attık. Pot da gelmiş, onu da at. Şu FP'leri de artık çitin geldiği için yakabiliriz. 62K çöpten <laughs> topladığımız ama o 62K bize yaramayacak. Niye? Çünkü repair'e gitti <laughs> zaten büyük kısmı. Şimdi arkadaşlar şunları bankaya atalım. Normalde şimdi şöyle bir durum var. Ben kutuları mesela keyfe keder kırmayı düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız üstümüzde para fena değil. Şunu da alalım. Bir em paramız var. İyi kötü şu an için götürür. Kutudan olası bir hani bir bow atarsa en azından elimize değerlendirebiliriz belki. Bow'da gerçi atsa upgrade için SC'miz yok ama yani en azından bir şeyler denemiş olacağız. Bir elimizdeki itemle şunlar 7 bassak burada para ediyor mu etmiyor mu onu da bilmiyorum. Şunları da alayım. Şunları da kıralım. Şunu da kıralım. Artı 3 shell. Bu da pek bir işe yaramayacak. Evet, şimdi ilk şans durumumuzu bir kontrol edelim arkadaşlar. Levelimiz bu arada şuradan şunları da verelim. Atladık.
63. Bunları da değiştirmişler. Şimdi Master 3 olduk. Knight. Eskirim. Bu ne lan? Kapalı olanlara ha Knight diye logo getirmişler. En son gelen güncellemeyle gelmiş. Yani en son gelen güncelleme dediğim patch geldi. Onunla gelmiş artık bu. Şimdi şuradan Moradon'a geçelim. Şu an artık bundan sonra arkadaşlar Lufer'de, Belua'da, Kalluga'da, Linate'de vesaire görevimiz kalmadı. Nasıl görevimiz kalmadı? Mob kesip de X alacağımız bir görev kalmadı. Artık bundan sonra görevler chat görevlerine döndü. Estant'a geçeceğiz. Estant'ta bayağı bir yine X görevimiz var. Onları yapacağız. Estant'taki görevlerle artık nereye geliriz bilmiyorum. Şu an 63 %10 diyelim. Estant görevleriyle herhalde 70, 71, 72 çok rahat oluruz diye tahmin ediyorum ama tabii premiumsuz olduğu için de kesin yine bir şey diyemiyorum. Deneyeceğiz onları da. Önce bir AB'si kıralım. Rogue FF bir Silver Bar atıvereydin şansımıza 10 numara olurdu ama. Şimdi iki tane kutumuz var. Birincisini Shell verdi. Bu ne oğlum? İkincisini de kıralım ve <laughs> Glacier Erenion. Şimdi bu arada Ares'te ilk unique itemimizi aldık. Boru değil arkadaşlar. Bu unique item aldık. Evet şimdi start gelsin. Ne gelsin? Şuradan bir kayda değer bir şeyler atarsa para edecek en azından. İyi ya, en azından SC atıyor. <laughs> 20'şer K'dan. 3 tane SC aldık. Bunların yerine bir tane BES atsaydı 10 numara olurdu ama FP'yi kırmayacağız. Şimdi Glacier Erenion'dan şanslıysak iyi bir şey alabilirsek ver lan ayarı. Aha bu sattı. Evet arkadaşlar şimdi iki tane kutuyu kurtarmış olduk. Hani iki kutumuz 1.2M falandı buranın piyasasıyla. Şimdi bus ne kadar burada onu da tam bilmiyorum ama 1-1.5 M var herhalde. Yani kafa kafayayız gibi. En azından bir tane busumuz var. Şimdi hostese bir gideyim tekrar. Şuradan şu dandik SC'leri şuraya bir satayım. Şunu attık, şunu attık, şunu attık, şunu attık. 66K para geldi. Şunu da at gitsin, şunu da at gitsin. Şu dursun. Ya şimdi şunu da atayım mı? Hostese atayım hadi. Şöyle yapalım. Şimdi 10 tane gidecek olduğuna göre biz hatta 3 alayım. Şöyle 3 tane aldık. İtem mi isteyecek? <laughs> Aleykümselam. Şuradan Ne yapalım? Şu 3 tane SC'mizi alalım. Şu busu şuraya atalım. Şunun durumu nedir ne değildir bilmiyorum ama bunu da şuraya 6'ya atayım. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Mage Linen. Şunları alalım. Bir basalım. Şansımızı bir deneyelim. TS'ler. Gerçi onlar dursun. TS'leri de şeyde değerlendirebiliriz. Pazarda ok için mermi nereden bulacağım yeniyim? Ok için mermi ne lan? Yay için ok mu diyor? O nasıl bir soru arkadaşlar? Adam mermi dedi ya la. Şunu aldık bir tane Lawrence. Evet arkadaşlar. İlk <laughs> ticaretimizi. Ha burada bunlar para etmiyordur ama en azından 1M 2M ne ederse diye tamamen şansımızı deneyeceğiz. <laughs> İlkinden yandı yalan. Gövdeye atayım. Şimdi bu da yanar kesin. Artı 6. Şimdi bir tanesini 7 çıkarsak bile en azından harcadığımızın hepsini alırız. O yüzden 7 çıkarmalıyız. Ha tabii 7'yi yapıp niye giymiyorsun diye soranlar da olabilir. Ama burada şu an için üstümüzdeki görev çitinleri basacağımız 7'den iyi, o yüzden. Aha o da yandı. Atarım lan bunu 7'yi o zaman. O da yandı. Abi şimdi SC'mizin bir tane daha alalım. Basarız. O da yanar bu sefer, basacak SC olmayacağı için uğraşırız. Şunu attık abi. Oha o da yandı. <laughs> Evet arkadaşlar, premiumsuz ne olur serimizin 8. bölümünde görevleri bitirdik. Para katlamaya çalışıyoruz. Nihayet bir tanesi geçti. 3 tane görevden gelen middle SC'miz vardı. 300K onu dersek 300K'da şeyden aldık şuradan. Sharon'dan. Yani bu Rogue FP7 burada ne kadar bilmiyorum ama yine vardır herhalde 1-1.5M. Yani ayıp değilse o kadar vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi Ares'te bunlar hani para edecek bir şey değil ama yakmalık olarak satılıyor bu itemler her serverda. Yani 1M bile olsa en azından 400-500K kardayız, 400-500K kardayız arkadaşlar diyemedim. Yani ilk denememizde çok şanslı olmasak da zararda değiliz en azından. Bunu hostese atalım. Pot parası için bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Şunları satarız. Yine keza şunu da satarız. İyi kötü pot paramız var. Busumuz da var. Üstümüzde zaten Çarın üstünde hostestekileri ilk serimizde yakmıştık biliyorsunuz. Oradan da bir buçuk M paramız var. Şu an için fena değil durumumuz. Ama tabii Eslant'a geçtikten sonra ne göreceğiz? Onu da bir sonraki bölümde göreceğiz. Yeni bölümde, yeni videolarda görüşmek üzere. Yine farklı içerikler de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim. Monster Stone'larıma da bir bakayım. Onu da soran birkaç arkadaşım olmuştu. Şu an 6 tane 60 levelden var. Sonrası şurada Quest'ten 2 de burada var. Yani 8 tane kesim var. Adventure'de var mı? Dungeon, Field'de olabilir. Bir de burada var. Bir de burada var. Yani şu an 10 tane Monster Stone var. 10 tane MS'de belki bir sonraki bölüm veya daha görevler bittikten sonra duruma göre bakarız. Birkaç level aldıktan sonra da olabilir. Çünkü okçuyla son boss'ta bu aradaki MS'lerin kristal geliyor. Onu kesmek biraz uğraştırabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.